Bugün milyarder taksi galerisi kuruyoruz. Gördüğünüz gibi burada taksi galerimiz mevcut. Ve burada milyarder taksilerimizin satışını yapacağımız yerler var. Taksi madenlerinden rastgele arabalar çıkaracağız ve bunlar taksiler olacak. Milyarder taksilerini bulup burada satışını yapacağız. Gördüğünüz bu madenlerden nadir taksiler çıkacak ve taksiciliğe gideceğiz. Hadi bakalım o zaman videoya geçelim.
Hadi bakalım birader, iyi olan kazansın abicim, merak ediyorum oğlum. Bu taksi galerisini geliştirmemiz lazım.
Evet kardeşim evet. Vallahi de öyle billahi de öyle fakir. Ama buradan elmas da çıkıyor kardeşim. Aa, çıkardım bile.
Ne çıkardın lan? Oğlum hemen ne ara çıkardın birader? Allah Allah, koy bakalım. Oha, Aston Martin mi?
Evet kardeşim şuna bak. Aston Martin çıkardım. Efsane oldu ya. Arkadaşlar harbiden sahiden çok güzel bir araba çıkardım. Mükemmel, ilk taksimiz hazır. Şimdi bunu arkadaşlar hemen içeriye koyuyorum. Bunu satmayacağım. Zaten güzel bir taksi arkadaşlar. Şunu şöyle hop abicim tamamdır.
Birader ben de bir şeyler çıkardım abi. Allah, merak ediyorum. Bu ne lan? Ama fena değil, eski bir Porsche. Olsun.
Evet bunu buraya koyduk. Kapıyı da kapatalım. Oo, Porsche bak.
Tabi oğlum tabi. Birader çok güzel durmuyor mu abi? Eski meski ama güzelmiş lan. Klasik gibi aynı birader.
Evet kardeşim harbiden klasik gibi oldu fakir.
Ama bunu sevmedim birader. Bize yeni lüks arabalar lazım. Bunu satalım abi, ne dersin?
Tamam kardeşim onu satalım o zaman fakir. Getir bakalım hemen satalım arkadaşlar. Onu sat bölümünden satıyoruz. Sen git kardeşim oraya koy ve onu sat.
Tamam birader. Burayı doldurmamız lazım abi. İlk arabamız güzel.
Evet abicim ilk arabamız güzel. Ve bu bölümde taksicilik de yapacağım arkadaşlar. Haydi bakalım şuradan kırmaya devam edelim. Ya güzel bir şeyler gelsin. Hadi be abicim ya. Hadi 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 güzel bir şey. Ve arkadaşlar bu kazmayı da geliştirmek istiyorum ama daha bunun yolu var yani. Hala bir şey çıkmıyor şu anda, bir taksi vesaire göremedim ben. Hala da kazıyorum. Ulan ne kadar zor çıkıyor.
Birader kolay değil abi tabii ki. <laughs> Ama var ya, senden daha iyi taksiler çıkartırım abi ben.
Ya fakir bırak o işi. Aha bir şey buldum. Vay, Mitsubishi Avalanche. Sen de bunu mu buldun?
Tabii oğlum, ne zannettin? Hayda, benim taksim daha güzel.
Harbiden biraz daha seninki daha güzel diyebiliriz kardeşim. Şuna bir bineyim. Evet arkadaşlar şimdi buna bindim. Hop arkadaşlar ooo. Oo, turbo sesi falan filan var. Arkadaşlar şuna bakın bayağı iyiymiş ya. Harbiden sevdim bunu bu arada. Hop amanın düşmeyelim de bir yerden. Of tamam tamam tamam. Bunları satacağız bu arada arkadaşlar. Bunları yok ya. Bunları ben showroom'a koymayacağım. Bunları satıyorum.
Satıyor musun birader? Benimkini de satalım o zaman.
Tamam tamam. Seninkini de satalım kardeşim. Şunu şöyle koydum. Sen de koy abi.
Tamam birader, koyuyorum. Hop, tamamdır abi, hadi sat bakalım.
Tamamdır satıyorum. Hoppa. Aa niye satamadım? Evet arkadaşlar bir daha deneyeceğim satmayı. 3, 2 ve 1 sattım. Oo, 30 bin elmasım oldu fakir.
Harbi bilen birader. Ulan yarısı benim ama he onların bak. Ona göre abi.
Tamam tamam, yarısı senin oğlum, para biriktiriyoruz. Yani galeri bizim galerimiz. Burası bir taksici mekanı olacak. Devasa taksi galerisi. Çok güzel oldu arkadaşlar. Sizler de daha fazla bu tarz videolar için video beğenmeyi unutmayın. Bunun ne versiyonlarını yapayım yorumlarda yazın. Ama arkadaşlar vallahi billahi çıkartması taksi birazcık zorlaşmış yani. Aha, iki tane birden düştü. Aha kardeşim, sana da bir arabam var.
Ne? Bana da mı hediye? Aa, bende de var vallahi bak. Bak arabaya bak.
Aa bakayım. Oo oğlum bana da daha yeni bu çıktı fakir bak. Bir tane daha bundan var kardeşim.
Oğlum iki taneyi ne yapacağız lan? Zaten bir tane vardı, bir de iki tane oldu. Birini satalım abi, ne dersin?
Vallahi doğru söylüyorsun. Sana da hediye edeceğim araba bu kardeşim. Nasıl?
Bu ne oğlum, ne çirkin bir araba lan bu. Bana böyle şeyleri mi layık görüyorsun? Yürü git lan.
Tamam tamam, şaka yaptım kardeşim, şaka yaptım. Hadi bakalım birini showroom'a koyalım. Sen onun birini showroom'a koy, ben bu ikisini satayım arkadaşlar. Vallahi taksiliğimizi geliştirmeye çalışıyoruz deadpies ailesi. Bayağı iyi.
Harbiden bayağı iyi lan. Dükkan büyüyor abi, büyüyor dükkan abiciğim.
Vallahi dükkan büyüyor kardeşim, hadi bakalım satıyorum o zaman. Evet arkadaşlar 3, 2 ve 1 sattım gitti. Oo 100 bin, 100 bin oldu.
100.000 mi oldu? Harbi mi lan? Bak yakıştı buraya da he.
Harbiden kardeşim bayağı da güzel oldu BMW X6'mız ama bizim daha güzel taksiler de bulmamız lazım. Örneğin Lamborghini taksi. Vallahi daha iki arabamız oldu. Daha burada gördüğünüz gibi doldurmamız gereken yerler var.
Aynen öyle birader. Daha bu fazla yerleri doldurmalıyız kardeşim. Yoksa olmaz.
Neyse fakir, yürü yürü yürü. Şimdi arkadaşlar buralardan şöyle kaza kaza gidiyorum, bakalım neler olacağını göreceğiz deadpies ailem. Arkadaşlar vallahi billahi bir tane daha çıkartırsam harika olur. Oo, Maserati Maserati çabuk gel.
Ne? Ne Maserati'si lan? Ne ara çıkardın oğlum? Koy bakayım. Vay anam vay vay vay. Bu ne lan böyle?
Tabi oğlum tabi. Sen beni ne zannettin? Çekil ulan, ezerim vallahi seni. <laughs> Arkadaşlar bayağı iyi yani. Şunu hemen şöyle gideyim içeri ben bir koyayım abi.
Oğlum dükkan efsane oldu lan. Şunun güzelliğine bak. Dükkan var ya çok zengin işi oldu, şu arabalara bak.
Harbiden öyle kardeşim ya. Şu kapıyı da kapatalım. Vallahi 3 tane harika mı harika arabamız var.
Oğlum şuna bak lan. Çok iyi lan, çok iyi, çok mutluyum.
<laughs> Harbiden mutlu oluyor kardeşim yüzündeki şeyden, ifadeden. Hadi bakalım arkadaşlar, biz daha fazla araç bulmak için, daha güzel araçlar bulmak için kazı çalışmalarımız devam ediyor ama şu çıkana bir bak.
O ne birader? O ne kardeşim? Bu ne la böyle? Hiç beğenmedim.
Vallahi ben de hiç beğenmedim.
Ara bana verebilirsiniz abi, beğenmediyseniz bana verin ya.
Köylü yok ya, sana vermektense satarız canım, para kazanırız. Hop almaya çalışma.
Ananı alacağım, sizin arabalarınız batsın, içeri kalacağım şimdi bak.
Sakın içeri gireyim deme. Fakir içeri girerse ne yapacaksın?
Onun ağzını burnunu kırarım birader. Onu mahvederim, giremez içeri, sen devam et.
Tamam tamam. Arabaları toplu satarız arkadaşlar. Şimdi biraz daha kazı yapmamıza devam ediyoruz. O Escalade çıktı ama eski bir Escalade. Aha, ah, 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 al fakir.
Ha? Bu ne lan? Ne çıkardın? Allah motor. Biner gezerim abi, biner gezerim. Hadi bay bay.
Lan nereye gidiyorsun? Oğlum uçacağım bak.
Oğlum fena bir şey lan bu. Manyak gidiyor. Efsane Allah. Birader Allah kahretsin, denize uçtum lan.
Of fakir ya, of. Of kardeşim, gerçekten of. Abi bu araba da şimdi tam taksi arabası. Şöyle gördüğünüz gibi oy hıza bak hıza. Köye daldım vallahi bam güm. Allah tamam tamam, köyde kaza yapacağız şimdi. Şu arabayı şuradan bir götürelim. Tam bunu da taksilerin arasına koyacağım. Ama arada yer kaplayanları olduğu zaman satacağım tabii ki. Bunu da şöyle giriyorum arkadaşlar. Buraya şöyle güzel bir park sitli. Allah amanın amanın tamam. Şöyle geri geri geliyoruz. Şuradan şöyle hop birazcık ileri varırsak şöyle tamam.
Birader vallahi bunu da beğendim. Bana böyle şeyler çıkmıyor ama ya. Ben anlamıyorum abi.
Anlamazsın sen, anlamazsın. Üzülme kardeşim. Sana da çıkar fakir. Hadi bakalım. Kıskanma ne olur. Çalış senin ne olur fakir. Hadi bakalım arkadaşlar. Bunu buraya koyduk. Bir dakika koyamadık. Bir park edemedik ya. Ha tamam, şu anda koyduk arkadaşlar. Ama araba biraz hızlı. Yani bu kadar büyük araba da neden hızlı bilmiyorum ama güzel yani. Şu anda abi harbiden yani tam bir taksi filosu kurduk kendimize. Yani milyoner olacağız ya.
Sen benim bulduğuma bak oğlum. Bunun üstünü açar gezerim ulan. Hayt.
O ne lan fakir? Aa, üstünü de açtı. Oğlum bu güzelmiş. Dur bakayım yanına bineyim şöyle. Kardeşim bunu harbiden beğendim yani. Oo, yanlama fakir. Bak dükkana dalarsın.
Yok oğlum biz sen miyiz? Bunu da koyuyoruz değil mi birader buraya?
Tabii oğlum bunu da koyuyoruz. Asla satmam ben böyle bir arabayı. Hadi bakalım güzelce ne de park et de görelim seni. Oo ey yavrum ey. Biraz daha şöyle sollu gel kardeşim. Tamam düz gel. Ama çok geldi sollu ya fakir. Of of.
Dur oğlum dur, hallediyorum. Tamamdır birader. Şöyle biraz daha geri geri geldim miydi? Hop tamamdır, güzel oldu.
Vay be, park ettin he.
Tabii oğlum, benim gibi prolar her zaman böyle park eder. Ben pro driver'ım birader. <laughs>
Arkadaşlar daha değerli arabalar var. Lamborghini, dünyanın en hızlı arabası falan gibi. Yani onları da bulacağız. Neyse bu arabayı şimdi satmayayım. Bu arabayı sonra satarım.
Birader ne kadar paramız var?
100 bin fakir, 100 bin. Kendimize arkadaşlar lazer kırıcı falan alırsak bu arada. Oo kardeşim taksi buldum. Hem de öyle böyle değil, VIP.
Ne VIP'si lan? Bakayım. Ooo birader bu ne lan? <laughs> Çok iyiymiş bu abi.
Tabi tabi tabi. Şuna bak, arkada televizyon bile var. Aa, hadi bakalım benim şoförlüğümü yap.
Tamamdır Metin Bey, nereye gidersiniz efendim? İstediğiniz yere götürürüm ben sizi.
Vallahi nereye gideyim? Yani bilmiyorum ya. Neyse hadi dükkana götür geri bize.
Ara bu ne la? Dükkan köyün içinde arabalar geziyor la.
Gezer tabi be. Allah'ım yarabbim. Hadi bakalım arkadaşlar. Bunu yok, kapıya koyalım bunu fakir.
Tamam birader, öyle istiyorsan öyle olsun abicim. Kapıya koyalım hadi bakalım.
Aynen öyle. Kapıdaki soldaki yerlere koyarsın sen bunu. Ben senin parkına güveniyorum.
Arkadaşlar vallahi Vito, Mercedes Vito'muz bile oldu yani. Hani bu sayede daha fazla premium araçlarla daha fazla köylüye hitap edebiliriz. Aynen öyle. Oo, bayağı bir araba çıktı bu arada. Oh, istediğim çıktı. Kardeşim şuna bak.
Oh, birader burası olur lan. İnanamıyorum.
Vallahi ben de inanamıyorum. Arkadaşlar Lamborghini çıktı. Bir dakika. Şunu şöyle bir bakıyorum. Hayırlı uğurlu olsun deadpies ailesi. Oy oy oy. Bir de basık abi. Oo, sana da mı?
Bana da bu çıktı lan. Birader zengin olduk, zengin olduk. <laughs>
Harbiden zengin olduk mu oğlum? Arkadaşlar bunları yan yana koyalım fakir. Bunları getir buralara koyacağız, tamam mı?
Tamam birader, tamam, getiriyorum hemen abicim.
Hadi bakalım. İçeride de kötü arabalar var. Onları da satacağım bu arada arkadaşlar. İçeriye daha güzel arabalar koyabiliriz. Şunları şöyle bir park edelim abicim. Sen biraz daha o tarafa girsen daha iyi olur. Daha hayırlı olur kardeşim benim. Vallahi süper ya. Yemin ederim çok iyi arabalar.
Oğlum harika oldu lan dükkan. Şuna bak. Var ya ben de harbiden şanslı adamım he.
Lan oğlum aynı anda çıkarmamız çok enteresan oldu. Şimdi bir de burada böyle arabalar var. Kamara mamara diyor, eski püskü. Sende de mi var? Ha yok, aynısı mı? Aynısı lan. Oğlum sana da mı bu çıktı?
Birader harbiden bana da bu çıktı, ben anlamadım yani. İkimizin şansı da aynı mı gidiyor?
Ne bileyim oğlum ben. Vay be. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oy bu da güzelmiş, hiç fena değilmiş. Ama tabii ki bunlar satılacak deadpies ailesi. Lambo'ya da vurduk biraz ama olsun. Şimdi hemen bunları satıyorum. Abi dükkan var ya felaket gelişmiş oldu ya. Dışarıda Lamborghini'ler, içeride bu arabalar. Kardeşim getir sendeki o boş arabaları.
Tamam birader, getiriyorum. Direkt atsak olur değil mi?
Olur olur, yere koy kardeşim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar 3, 2 ve 1. Bastım gitti. Oo, 100 bin. 100 bin. Süper lan süper.
Birader bence biraz şu saçma arabalardan satalım, ne dersin abicim? Yani bundan bahsetmiyorum ama içeride saçma arabalar var.
Oğlum vallahi hiçbirini de satmaya kıyamıyorum ki ya. Aston Martin'i satalım o zaman bunu. Bunu koy, bunu sat. Bunu sat kardeşim, bu X6 kalsın. Bu Escalade'yi de satacağım çünkü bunun yenisini çıkartmaya çalışacağız arkadaşlar. Bunlar ucuz yani. Bunları da şöyle bir koyalım bakalım. Koy direkt koy bakalım kardeşim benim. Hop bunu da şöyle koyuyorum. Tamamdır. Evet arkadaşlar o zaman 3, 2 ve 1 sattım gitti. Oha 400 bin. 400 binim oldu fakir.
Lan 400 binim izleyeceğiz, senin değil bir tek birader. Bak benim sinirimi bozma, anlıyor musun? Vallahi sinirlenirim bak, sana tokatlarım ha, ona göre.
Tamam be oğlum tamam. Bir şey demedik be oğlum ya. <laughs> Kardeşim yeni yeni arabalar bulmamız lazım.
Doğru diyorsun birader de biri geliyor lan.
Kim geliyor ya? Ne oluyor? Aha vallahi biri geliyor. Hayırdır inşallah. Arkadaşlar inşallah araba satın almaya falan geliyordur. Efendim buyurun.
Ara selamun aleyküm ustadım merhaba. Ben BMW'ciyim de BMW var mı burada ya, BMW taksi? Hem taksicilik yapacağım hem de BMW süreceğim. Yanlayacağım usta.
Var var efendim. Olmaz olur mu? Bakın burada bir adet X6'mız mevcut. Şöyle gördüğünüz gibi devasa aile boyu.
Ana bu iyiymiş la, fena bir şeye benziyor la bu. Kapıda bir de bakayım, anam çok fena, en performans diyor kardeşim la.
Tabi tabi en performans olur kendisi. Ve burada da bir tane böyle üstü açık Z modelimiz var.
Ana bunların ikisini de beğendim, alıyorum, ne kadar abicim?
Vallahi ikisi toplam 500 bin olur sana abi.
Ana biraz pahalıymış ama hiç sıkıntı yok. Aldım gitti, hadi hayırlı uğurlu olsun kardeşim benim. Çekilin bakayım, bir de bineyim şuna. Hemen geleceğim, öbürünü alacağım.
Vay be fakir, adama bak oğlum, arabayı aldı gitti lan.
Harbiden birader ikisini de satın aldı, yok artık.
Arkadaşlar şimdi bunu da gelecek alacak. Hadi bakalım deadpies ailesi. Vay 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 vay, şuna bak, oraya bıraktı arabayı, geliyor arkadaşlar demek ki. Heh, hoş geldin abi.
Ana selamun aleyküm, bunu da almaya geldim. Ben gidiyorum abi bu şehirden. Ben var ya, bu arabalar bana ömür boyu yeter. Görüşürük ya.
Görüşürüz, bay bay. Ne kadar hızlı sattık ya.
Ne kadar paramız oldu birader? Kaç para?
Kardeşim 900 bin.
Ne? 900 bin mi? Ahu! Vallahi billahi çok mutluyum ulan.
Daha güzel arabalar bulmamız lazım ama bizim. Ve bu Lamborghini'leri falan da satmalıyız arkadaşlar. Oy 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 oy, harbiden bunlar da araba ya. Gel gel gel, devam.
Devam değil mi birader? Daha güzel arabalar bulup satalım. Hadi abi hadi çabuk.
Tamam tamam, öyle yapacağız zaten. 900 bin paramız oldu oğlum. Daha ne kadar paramız olsun fakir, şuna bak. <laughs> Arkadaşlar harbiden efsane çalışıyoruz. Aa, bir tane daha X6 çıktı. Daha yeni sattık, bir tane daha çıktı. Neyse bunu da direkt satacağım arkadaşlar oradan. Daha ucuza satıyoruz oradan ama olsun yani, hiç satmakla uğraşamam. Daha güzel reyonumuzda daha güzel arabalara yer vereceğiz. Gene bir Maserati çıktı, bunu da satacağım. Aynı arabalar çıkmasın be kardeşim ya. Allah Allah.
Harbiden birader aynı arabalar çıkıyor, sinirlerim bozuluyor abi.
Değil mi kardeşim? Benim de fakir. Hop, oha Vito çıktı gene.
Birader bana bir şeyler çıktı. Anında bu çıktı lan. Güzel bir şey çıktı oğlum. Vay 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 vay. Şuna bak.
O ne lan? Ne çıkardın? Hı? Oo, bunu Renault al. Bunu çabuk Renault al. Getir bunu kardeşim. Hemen bunu da koyuyoruz. Renault buraya koy kardeşim. Maserati'nin yanına koy. Aman dükkanı patlatacaksın oğlum, dükkanı dikkat et. Arkadaşlar şimdi bunları da satacağım ben. Şöyle hadi bakalım. O zaman arkadaşlar 3, 2 ve 1 sattım gitti. Oo, 1 milyon 300 binim oldu oğlum. Yok artık.
Birader ben de bunu buraya park ediyorum. Nasıl?
Güzel oğlum güzel. Taksi filomuz efsane gidiyor. Ben de buradan arkadaşlar daha fazla araba aramaya devam edeyim. Yani deadpies ailesi, ben bu kadar araba beklemiyordum ya. Bu kadar da olacağını bekledim. Al gene gelene bak. Camaro SS bilmem ne Chevrolet vırt zırt. Gene aynı araba geldi ya. Sinirlerim bozuldu. Tamam tamam, hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Buradan kazmaya devam ediyoruz biz. Biz kazıcı adamlarız. Oltalar belimizde, uzun ip belimizde. Biz gideriz ormana, hep ormana. Hadi bakalım. Abi dandik dundik arabalar çıkmasın artık. İstemiyorum bu dandik arabaları.
Vallahi birader ben de istemiyorum inan ki. Ama hep dandik dundik arabalar çıkıyor.
Aha bir tane farklı bir araba çıktı ama O da dandik seviyede yani. Şu arkadaşlar Nissan 400 mü Z mi o? 2023 aynen Z. O ne lan? O ne? Bu ne oğlum?
Ya Honda Civic çıktı, denize atacağım bunu, gidiyorum.
<laughs> Denize mi atacağım, manyak ya bu. Hadi bakalım arkadaşlar, şuradan biz biraz daha arayalım. Oo, Mercedes C63 AMG. Oğlum bu da güzel de içeride daha lüks arabalar var yani arkadaşlar. V8 falan ama motoru falan da büyük kocaman. Ama bunu da satarım ben yani. Kusura bakmayın. Bayağı da bir araba birikti envanterde ya. Harbiden çok arabamız birikti arkadaşlar. Şimdi bakalım daha müşteri gelecek mi? Bunu da merak etmiyor değilim doğrusu arkadaşlarım. Hadi bakalım şunları kır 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 kır. Lan oğlum hadi güzel bir araba. Güzel bir araba. Aha arkadaşlar güzel bir araba dedik. Challenger düştü. Hellcat düştü. Charger pardon. Challenger da değil. Abi bir tane de bu envanterde oldu. Şu arabaları ben bir satayım abi en iyisi ya. Arkadaşlar şimdi bu arabaları gördüğünüz gibi buraya atıyorum arkadaşlar. Şunları şöyle at. Bayağı da bir paramız oldu. Şimdi dur. Gelmeye oğlum elime gelme. Şimdi satıyorum. 3, 2 ve 1. Sattım gitti. Oo, 1.800.000. Oğlum çığ gibi arttırdık bu parayı. 1.800.000 tane elmas var arkadaşlar. Yani şunları şöyle ayarladıkça bile bayağı bir para ediyor abi. Arabalar zaten gırla.
Elimde öyle bir şey var ki bunu gittim büyücüden aldım. Kendisi kum fırtınası iksiri. Bunu orada bastığım zaman kum fırtınası çıkacak. Biradere troll. Birader kardeşim ne yapıyorsun?
İyiyim kardeşim, sen ne yapıyorsun?
Bak birader, elimde çok güzel bir içecek var, al sana. Hadi bakalım.
Ulan bu ne? Bu ne oğlum? Ne yapıyorsun manyak? Arkadaşlar her tarafta Allah kum fırtınası geliyor. Allah köylüyü götürdü valla. Köylünün teki gitti, gördün mü?
Gördün birader. Abi bir tane daha yapayım mı? <laughs> Süresi var gerçi, yapamıyorum. Allah yaptım.
Lan oğlum bak beni götürür falan Allah. Arkadaşlar beni götürmüyor herhalde. Bizi götürmüyor bu, başkalarını götürüyor anladığım kadarıyla. Fakire bak sen ya. Troll yapıyor bir de.
Tabii oğlum, ne zannettin?
<laughs> Arkadaşlar bu fakir tam bir sopalık. Arabalar harika.
Birader Ferrari buldum. Yemin ederim Ferrari. Oho! Ferrari'ye bak abi, çok iyi değil mi ya? Efsane.
Harbiden çok iyi be oğlum. İyi bulmuşsun. Aman beni ezeceksin oğlum, dikkat et. Arkadaşlar Ferrari S-Blade bulmuş. Onu da fakir Lamboların yanına koyabilirsin bu arada. Zaten bunlar lüks araçlar. Bunu da direkt satsam mı ne yapsam? Bunu da satacağım ya. Satıyorum gitsin abicim ya. Buradan başka bir de şu Maserati'yi de beğenmedim. Bunu da artık tutmak istemiyorum. Satacağım arkadaşlar. Yani onu Lamboların yanına koysaydık ya da Lamboları da buraya koyalım. Doğru, tamam, hepsini.
Tamam birader, hepsini buraya koyalım o zaman, ne yapalım?
Tamam kardeşim. Evet arkadaşlar o zaman 3, 2 ve 1 sattım gitti. Oo, 2 milyon 100 binimiz oldu. Çok güzel. Lamboları da getir.
Tamam birader, Lamboları da koyuyorum, sen de taksi bul hadi.
Tamam tamam. Ben de taksi arayayım. Daha ne güzel taksi çıkabilir ki? Bütün güzel taksi çıkardık. Bir dünyanın en hızlı arabası kaldı bu arada. Bir de onu çıkarsak fena olurdu arkadaşlar. O biraz zorumsu gibime geldi yani. Ama hiç sıkıntı yok. Zor yoktur. İmkansız yoktur. Zor vardır. Öyle mi? Bilmiyorum o lafı arkadaşlar. Ama bakacağız, bulacağız şimdi güzel bir taksi. Yani kendimize şöyle yakışan dünyanın en hızlı taksisi mesela. Ne güzel olur ya.
Hadi bakalım abi, hiçbir şey de çıkmıyor. Dandik araba. Oo, Ferrari. Ferrari, neyse bir tane daha Ferrari'miz oldu. Bunu da satacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Ferrari çıktı. Bu bayağı iyi oldu. Başka bu ne? Oo, Ferrari'nin eski modeli de çıktı. Ulan bayağı bir Ferrari çıkıyor fakir. Ne oldu lan? Şanslarım arttı bu madenlerin.
Vallahi ben de bilmiyorum birader de. Harbiden zengin olduk oğlum. <laughs> Elmas zengin olduk.
Evet kardeşim. Bir de Tesla çıktı. Hop, bir de buradan Aston Martin çıktı. Oğlum bayağı bir araba çıktı arkadaşlar. Harbiden şu anda daha ne çıkabilir diye.
Bana da Tesla çıktı da ben bundan nefret ediyorum abi. Şunun direksiyona bak, direksiyonu bile saçma.
Yani kötü araba değil de ben elektrikli araba yerine arkadaşlar şöyle hızlı araba severim deadpies ailesi. Yani Tesla da hızlı şimdi de egzozu megzozu olacak böyle an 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 yapacak yani deadpies ailesi. Benim kendi görüşüm. Evet, bayağı bir araba çıktı. Ferrari falan filan abi, bu dükkanı var ya biz patlattık resmen ya. Şunlara bakayım, tamam bayağı bir çıktı valla. Şimdi arkadaşlar bunlara bakıyorum, hop bir tane Camaro, başka ne çıkacak onu da merak ediyorum. Valla arkadaşlar yani sınırsız, hop Escalade çıktı arkadaşlar, Escalade çıktı ama tabii ki Escalade'yi de kullanmayacağız. Çünkü niye kullanmayacağız? Yenisini istiyoruz. Çünkü o yüzden yani. Hadi bakın başka çıkmıyor mu?
Birader valla araba kaza kaza var ya bitirdik lan madeni.
Harbiden madeni bitirdik neredeyse dediğin gibi kardeşim. Ama sıkıntı yok. Evet, biz bakmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bütün arabaları satacağım ve beğendiğim birkaçını koyacağım araya. Bu ne? Abi yok, çıkana bak ya. Çıkan arabalara bakar mısın? Sinirlerim bozuluyor arkadaşlar. Burada devasa bir tünel açtım. Vallahi bakıyorum ama daha düzgün bir araba göremedim. Tamam, bunları ben bir satayım. Daha bak aynı arabalar çıkıyor. Şuradan çıkana kadar yine bir kazıyım ben ya. Şöyle bir kazıyım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Belki güzel bir şey buluruz diye. Hadi bakalım. Oo, hiçbir şey yok. Tamam. Arkadaşlar ne buldun? Oo!
Tabi lan tabi, güzel bu güzel.
Aynen bu güzelmiş bak. Onu beğendim. Tamam, onu koyalım. Ben de şunu koyayım arkadaşlar şuraya şöyle. Şöylecik koyalım arkadaşlar. Bunu da şöyle kapılarını da kapatalım. Şöyle bir buraya bir buraya bir buraya. Hop hop. Tamamdır hop tamamdır hop. Burayı da evet süper. Şu an arabalar doldu yani. Evet, Tesla'yı Mesla'yı direkt satıyorum zaten. Escalade'yi de satıyorum. Hadi bir de Camaro'yu da koyalım. Camaro'yu da koy kardeşim oraya fakir.
Tamam birader ben alırım, koyarım, hadi bakalım.
Tamamdır, sen kamerayı da koy oraya. Evet, burada Tesla Mesla var. Ferrari Merrari arkadaşlar. Burası bayağı bir para ediyordur ya. Ben buraya bir satayım bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar 3, 2 ve 1 bastım gitti. Oğlum 3 milyon 600 binimiz oldu fakir.
Harbi mi lan? Oğlum yuh birader arabalara bak sen şu arabalara.
Oğlum fena ya. Vallahi arkadaşlar bütün taksilerden çıkardık. Milyoner taksilerinden bulduk. Milyarder taksileri de diyebilirsiniz. Her türlü taksi vardı. Şimdi bir lazer kazıcı deneyeceğim satın alıp. Evet arkadaşlar elimizde lazer kazar var gördüğünüz gibi. Hop arkadaşlar bakın çok fena değil mi? Çok fena. Bak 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 hop. Aa, McLaren çıkardık. McLaren'ı al kardeşim.
Birader bende de var, McLaren'ımı alayım.
Evet, git McLaren'ı da koy kardeşim, hadi bakalım. Şimdi şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi hıp hızlı arabaları böyle indirebiliyorum. Bakın neler çıktı mesela. Evet, burada Porsche Taycan çıkmış bir tane. Aa, yeni Escalade'yi de bulduk arkadaşlar.
Ulan böyle de her şeyi bulurum ki ben zaten ya. Bakalım başka ne var? Arkadaşlar Range Rover falan filan da çıktı. Ya şu an zaten iş işten geçti ya. Deli gibi zengin olduk arkadaşlar. Oo, Lamborghini'ler, Lamborghini'ler, her şey çıktı kardeşim. Escalade iki tane.
Ulan zengin olduk o zaman.
Tabi tabi zengin olduk. Seninki biraz dandikmiş ama olsun, benimki de şöyle hıp hızlı kazıyor arkadaşlar. Evet bakıyorum, envanterim doldu bile arabayla. Gördüğünüz gibi Audi Q8 e-tron falan filan her şey var şu anda deadpies ailesi. O zaman artık videomuzun da sonuna gelelim arkadaşlar. Bu taksiciliğin de sonuna geldik. Bayağı bir taksimiz oldu. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.
Bay bay, görüşürüz canım ailem.